Bugün yirmi sekiz Mayıs, Havza Genelgesi'nin yüz ikinci yıl dönümü. Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkmasıyla Anadolu'da olaylar hızlanmaya, hızla akmaya başlamıştı. Atatürk Samsun'da bir hafta kaldıktan sonra yirmi beş Mayıs'ta Havza'ya geçer ve on iki Haziran'a kadar burada kalır. Havza'ya geçtiğinde buranın ileri gelenleriyle konuşur ve işgallere razı olunmaması gerektiğini, Türk milletinin kendi kaderini kendisinin eline alması gerektiğini bu konuşmalarda da belirtir. Ondan sonra yirmi sekiz Mayıs'ta valiliklere, mutasarrıflıklara ve çeşitli ordu komutanlıklarına bir telgraf gönderir. Şimdi bu telgrafın metnini okuyoruz. İzmir'in ve maalesef bunun arkasından da Manisa ve Aydın'ın işgali gelecekteki tehlikeyi daha açık olarak sezdirmiştir. Yurt bütünlüğümüzün korunması için milletçe gösterilen tepkinin daha canlı ve sürekli olması gerekir. Yaşayışımızda ve milli bağımsızlığımızda gedikler açan işgal ve ilhak gibi olaylar bütün millete kan ağlatmaktadır. Izdıraplar dindirilemiyor. Sindirilmesi ve katlanılması mümkün olmayan bu duruma derhal son verilmesinin bütün medeni milletlerle büyük devletlerin adalet ve nüfuzundan sabırsızlıkla beklendiğini göstermek maksadıyla önümüzdeki hafta içinde ve çeşitli illere göre pazartesi başlayıp çarşamba günü müracaatın arkası alınmak üzere büyük ve heyecanlı mitingler yapılarak milli gösterilerde bulunulması, bunun bütün kasaba ve köylere kadar yaygınlaştırılması, bütün büyük devletlerin temsilcileriyle Bab-ı Ali'ye etkileyici telgraflar çekilmesi, yabancıların bulunduğu yerlerde yabancılar da etki altına alınmak suretiyle düzenlenen milli gösterilerde terbiye ve ağırbaşlılığın titizlikle korunması, gayrimüslim halka saldırı, gösteri ve düşmanlık gibi tavır ve davranışlardan sakınılması zaruridir. Yüksek şahsiyetinizin bu konularda duyarlı ve etkili bulunmaları dolayısıyla işin iyi idare edileceğine ve başarıya ulaşacağına bendenizin tam bir güveni vardır. Sonuçtan haberdar buyurulmamı rica ederim. Bu telgrafta görüldüğü gibi Atatürk, İzmir, Aydın ve Manisa'nın işgallerinin aslında bütün Anadolu'nun işgalinin bir öncüsü olduğunu görmektedir ve bu konuda milleti uyarmaktadır. Ve millet sessiz kalırsa bütün Anadolu'nun işgali gerçekleşecektir. Atatürk'ün bu öngörüsü vardır. Bu öngörünün olmaması için, bu işgallerin gerçekleşmemesi için ne yapmak gerekir? Milletin tepki vermesi gerekir. Ve bu tepkinin süreklilik arz etmesi gerekir. Ancak bu şekilde Türk milletine istediklerini yapamayacaklarını İtilaf devletleri göreceklerdir, algılayacaklardır. Bu tepkinin yolu ne olmalıdır? Bu tepkinin yolu illerde mitingler yapmak ve işgalleri protesto etmek olmalıdır. Bu tepkinin yolu başka ne olmalıdır? Bu protestoların, bu tepkilerin İstanbul'a ve işgal devletlerine duyurulması gerekir. Bu sebeple İstanbul'a ve itilaf devletlerine telgraflar çekilerek bu işgallerin protesto edilmesi gerektiği bildirilmelidir. Atatürk burada çok önemli bir noktaya daha dikkat çekmektedir. Bu mitingler sırasında gayrimüslim ahaliye karşı hiçbir düşmanlık ve taşkınlık yapılmamalıdır. Çünkü Atatürk savaş hukukunu bilmektedir. Savaş hukukunda cephede düşman kimse onunla savaşılmalıdır. Cephede düşman işgalleri gerçekleştirenlerdir. Düşman askeri vardır ve o tarafa yönelmek gerekmektedir. Bunun dışındaki bir hareket hem milli bütünlüğü bozacak, hem milli bütünlüğe zarar verecek, birliği bozacaktır, hem de insanlık adına doğru bir hareket olmayacaktır. İşte Türk milletinin tarihinden gelen savaş hukukunu bilmesi Atatürk'te de bu şekilde tezahür etmiştir ve bunu önemli Atatürk belirtmiştir. Nitekim telgraflar sonucunda yirmi dokuz, otuz ve otuz bir Mayıs'ta Anadolu'nun çeşitli yerlerinde işgalleri protesto mitingleri düzenlendi. Bu cümleden Atatürk'ün bulunduğu yer olan Havza'da da bizzat Atatürk'ün katılımıyla otuz Mayıs'ta işgalleri protesto mitingleri yapıldı ve bu mitingde milletin kendi boynuna geçirilmek istenen ilmeğe razı gelmeyeceği, işgallere karşı gerekirse silahla direnileceği yönünde yeminler edildi. İşte bunlar İstanbul'da ve İtilaf Devletleri üzerinde etkili oldu. Bu etkiyi iki yönden görebiliriz. Bir tanesi İtilaf Devletleri hemen bunun önünü almak için çeşitli ithamlarda bulunmaya başladılar. İngiliz İşgal Komiseri İstanbul'da Osmanlı hükümetine bir nota verdi. Notada güya Anadolu'da gayrimüslimlere karşı kötü muameleler yapıldığı belirtiliyordu ve bunun cevabı isteniyordu. Harbiye Nazırlığı da bu notayı Mustafa Kemal'e telgrafla gönderdi. üç Haziran'da Mustafa Kemal bu telgrafa cevabi telgrafını çekti. Şimdi o telgrafın metnini okuyalım yine. Harbiye Nazırlığı yüksek katına. Sivas ve çevresinde eskiden beri bulunan Ermenileri ve daha sonra sığınanları korkutacak hiçbir olay geçmemiştir. Ne Sivas'ta ne de çevresinde kaygı verecek hiçbir durum yoktur. Herkes sessizce kendi iş ve güçleriyle uğraşmaktadır. Bunu kesin olarak bilginize sunar ve inanmanızı dilerim. Şu duruma göre İngiliz notasındaki haberlerin nereden çıktığını benim bilmem gerekir. Düşmanın İzmir ve Manisa'yı ele geçirişiyle ilgili acı haber üzerine Müslüman halkın yaptığı ve gayrimüslim azınlıklara karşı hiçbir düşmanlık duygusu gütmeyen toplantılardan belki de kimi kişilerin ürkmüş olmaları düşünülebilir. İtilaf devletleri milletimizin haklarına ve bağımsızlığına saygılı kaldıkça, millet de yurt dokunulmazlığının kesinliğine güvendikçe Müslüman olmayan halkın korkuya düşmesine hiçbir sebep yoktur. Bu konuda devlete karşı her türlü sorumluluğu yüklenir ve buna tam olarak güvenilmesini dilerim. Ama bağımsızlığı ve milli varlığı yok eden, Ve milletin hayatını tehlikeye düşüren işgal, cana kıyması ve her türlü saldırıları gibi İzmir yöresinde görüle gelen olayların ve benzerlerinin baş göstermesine karşı ne milletin coşkusunu ve vicdan sızlamalarını ne de bundan doğan milli gösterileri engelleyip durdurmak için kendimde ve hiç kimsede hiçbir güç göremeyeceğim gibi bu yüzden ortaya çıkacak olayların karşısında da sorumluluk yüklenebilecek ne bir komutan, ne sivil yönetici, ne de hükümet düşünürüm. İşte Mustafa Kemal bu telgrafı da İngiliz notasına ve diğer başka bazı ithamlara karşı da bu ithamların asılsız olduğunu bildirmektedir. Evet, e, mitinglerin bazı etkileri olduğunu söylemiştik. Bunlardan biri İngiliz Yüksek Komiserinin vermiş olduğu bu nota idi. Bu mitinglerin İtilaf devletlerinde uyandırdığı diğer bir etki de Fransız temsilcisinin Paris Konferansı'na Osmanlı hukukunu savunmak üzere Osmanlı hükümetinin de temsilcilerinin katılması gerektiği davetiydi. İşte burada İtilaf devletleri Türk milletinin gösterdiği bu kararlılık karşısında ilk yumuşamalarını göstermişlerdi. İlk geri adımlarını atmışlardı. Bu gelecekte atacakları geri adımları da göstergesiydi. İşte üç Haziran'da Atatürk daha önce yirmi sekiz Mayıs'ta telgrafı gönderdiği yerlere yine bir telgraf göndererek çeşitli bilgilendirmelerde bulunuyor. Bu telgraf uzun bir telgraf olduğu için bunu ayrıca okumayacağız ama bu telgrafın önemli noktalarına dikkat çekeceğiz. Atatürk, Fransız temsilcisinin bu beyanatını örnek göstererek kararlılık gösterildiği takdirde İtilaf devletlerinin daha da geri adım atacağını öngörüyor. İşte bu geri adımları attırmak için milletin kararlılığını göstermesi zaruridir. Ancak Osmanlı temsilcisinin Paris'teki konferansa katılması yeterli değildir. Atatürk bundan sonraki yolları da bu telgrafında izah ediyor. Bu temsilci neyi savunacağını bilmelidir. Paris'te mutlaka iki temel savunulmalıdır. Bu iki temelden biri tam bağımsızlıktır. Öbürü de çoğunluğun azınlığa feda edilmemesi olgusudur. Tam bağımsızlığı zaten biliyoruz. Çoğunluğun azınlığa feda edilmemesi nedir? Bu on dokuzuncu yüzyıldan beri gelen emperyalist kuvvetlerin Osmanlı toprakları üzerinde uyguladığı bir politikanın ifşasıdır aslında. Emperyalist devletler ne yapıyorlardı? Osmanlı Devleti üzerinde kendilerince bazı nüfuslardan hareketle kendilerince devletler çıkarmaya çalışıyorlardı. Örneğin bir yerde yüzde otuz Ermeni nüfus varsa burası Ermenistan diyorlardı. Halbuki orada yüzde elliden fazla bulunan nüfusu göz ardı ediyorlardı. İşte bu çoğunluğun azınlığa feda edilmesidir. Atatürk bunun olmaması gerekir diyordu. Osmanlı temsilcisi tam bağımsızlığı ve çoğunluğun azınlığa feda edilmemesini savunmalıdır diyordu. Fakat hükümet Hürriyet ve İtilaf Fırkası'ndan oluşmakta ve Hürriyet ve İtilaf Fırkası'ndan oluşan bu hükümette Milletin isteklerini dikkate almamaktaydı. Bu temelleri savunacağına dair bir ibare yoktu. İşte bundan sonraki harekette hükümeti bu temelleri savunmaya ikna etmekti. Paris'e gidecek olan temsilcinin elini güçlendirmekti. Peki bu nasıl yapılacaktı? Bu yine sadrazama, padişaha çekilecek telgraflarla yapılacaktı. İllerde bulunan müdafaa-i hukuk cemiyetleri, illerde bulunan reddi ilhak cemiyetleri ve yine illerin belediye kurulları sürekli olarak İstanbul'a telgraf çekmeli ve tam bağımsızlıktan vazgeçilmemesi gerektiğini, üstelik Paris'e gidecek heyetin de daha İstanbul'dayken tam bağımsızlık vurgusunu kamuoyuna ve dünyaya ilan etmesini söyleyeceklerdi bu telgraflarında. Böylece Paris'e gidecek olan heyetin de eli kuvvetli olacaktı. Paris'e gidecek olan heyet de bakın arkada Türk milleti bunlardan geri adım atılmaması gerektiğini bana söylüyor demiş olacaktı. İşte Atatürk bir yandan da İstanbul hükümetini bu yönde milli bir çizgide hareket etmeye zorlayıcı bir takım hareketlerde bulunuyordu. İşte Havza Genelgesi'nin etkileri bunlardı. Biliyorsunuz bundan sonra da Amasya Genelgesi olacak ve kongreler olacak ve milli mücadele bir ivme kazanarak devam edecektir. Biz de bir aksilik olmazsa Atatürk'ü Anadolu'da adım adım takip etmeye çalışacağız.